Daha önce evde olurken hiç canınız sıkıldı mı? Ya da oynamak istediğiniz oyunlar çok pahalı diye almaktan vazgeçip moralinizin bozulduğu oldu mu? Artık ne canınız sıkılacak ne de moraliniz bozulacak. Çünkü ben buradayım. Merhaba, nasılsın? Burnu kapıya kızsın. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta eğlenceli oyunlara bakacağız. Video geçmeden önce videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Dark Souls'lara benzeyen bir oyun ve ben bu Dark Souls işinde varım. Yok edeceğim hepsini. Ne diyor? Koşma space'le dodge roll Q, tamam. Tamam. Play. Bu oyun demo bir oyun. Oyun ismi hemen gösteriyorum. Tamam. İlk boss'a giriyoruz. Ha. Gel bakayım lan. Ha bu Dark, Dark Souls ikide mi vardı? birde mi vardı? Ay bir dakika bir dakika bir dakika. Kılıcım o kadar uzun değilmiş. Staminam bitti. Bir dakika bir dakika bir dakika. İkinci kez aynı şeyi yedim. Yeter. Tamam. Onu yemedim. Bir dakika hocam, durur musun?
You got something in your nose, sniffing that K. Did you feel the
Bug'a girdi sandım. Çok iyiyim lan bu oyunda. Dedikten sonra. Huu! Oğlum bir dakika dur lütfen. Yaptığı hareketlere bak. Phase ikiye geçti herhalde. Yapma lütfen. <laughs> Hemen uyandıralım. Bak. Oyun biraz hatalı gibi. Değil değil. Ben kötüyüm ya. Oğlum şu an iyi gidiyorum ha. Huu yeah. Stamina bitti, stamina bitti. Phase ikiye geçti. Böyle bir şey mi var? Oho. Bana böyle bir şey denmedi ki. Gel ulan buraya. Hiç stamina'yı harcamayacağım. Kilitlendi, tamam. Güzel. Bunu yeme artık be. Daha kaç kere yiyeceksin? Ya on saniyede ölen ilk Türk olabilirim bu oyunda ya. Ama şu etrafa baksan ne kadar güzel. Uyan lan. Yemeyeyim artık şunu be. Çok iyiyim be. <laughs> Hayır yeme lütfen. Ha ölmedim.
İlla beni delirtecek ya. Daha dakika bir be. Tam tam diyordum ki yani illa ciddi olmadım açayım mı? Vurma şunu ya. Birazdan yapacak. Sadece kaç. Are you serious right now? Nasıl kaçacağım bundan ya? Şaka mı bu? Takla atacağım. Enayi spor. İzle şimdi. Daha deminkiler ön gösterimdi. Sana o kadar diyeyim. Dakika bir be. Dakika bir ya. Daha demin hiç yaşanmadı. Seni kesmeden buradan ayrılmayacağım ben. Böyle oyunlarda stamina kontrolü ve adamı izleme çok önemli. Bak mesela böyle bir salaklık yapmaman lazım. Leh. Tamam şimdi her işi iki kere mi yapıyor? Biraz dikkatli oynamak istiyorum sadece. Abi bir kere vurdu o. Nasıl yiyorum onu ya? Oyun hatalı diyenler... Bir dakika dur. Heyecanlanma. Dur. Let's go. Böyle yenilirsin adamı. Nameless. Ve oyun bu kadar. Çünkü bu bir demo. Bence güzel yapmışlar. Yani devam gelirse efsane olur bu oyun. Tutorial tutorial gerek yok. Tık. Tamam. Hop. Kesiyorsun. Ya bu oyunu oynayıp Allah işte oynayamadım. Şeylerin kim? Eleştiri kanallarının oynadığı oyunlar gibi. Tık. Keyifli keyifli böyle oh parkurunu yap geç. Ama kaldım burada. Hızlanmam lazım. Aha aha hızlandım valla. Tık. Oh yeah. otuz yedi saniye mi? Ben bunun daha iyisini yaparım adamım. İzle ve gör. Hop. Kendi rekorumu hemen egale edeceğim. Hemen yok edeceğim kendi rekorumu. Oh oh oh. Sorun yok, sorun yok, sorun yok. Bir daha. Merhaba arkadaşlar. Bugün Fatih Balbey'i eleştireceğiz. Oo, oo, hareketi kes. Oğlum ben bu oyun ustası mıyım, neyim? Yapma işte bunu, yapma ya. Ne güzel gitmiştim ya. Dünyaya geri dönüş. Oha, çok iyi lan. Aydayız. Hop. Geri dönebilecek miyim? Bence dönemeyeceğim. Aa, döneceğim lan. Çok iyi gidiyorum şu an. Dedim ya, çok iyi gidiyorum dedim ya. Kaldık. Maymun gibi kaldık orada. Heh. Hop.
Çok iyi. Şu an yani düz gidiyorum. Ama yani bu da bir şey değil midir? yirmi saniye. Oynayın bu oyunu ve beni geçmeye çalışın. Sizi yok etmişimdir kesinlikle. Yeni oyun, yeni oyun. Sınırsız oyun. İçinde full oyun var. Cool. Okay man. Bak. Freeze. Ne demek yani? Aa! Vurmayın lan bana. Ne oldu? Ben anlamıyorum ki. Donanlardan kaçıyorum ama Allah belanı versin. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Şimdi beni kurtarmayanlardan intikam alacağım. Oğlum adam benim... Aha! <laughs> Ne oldu lan? Tam maymun etti diyordum. Hop bir tane daha. Ee, benden kaçabileceğini sanıyorsun ha? Gel bakayım buraya. Hop. Oğlum bu ne? Oo, burada daha iyiymiş lan. Gelin buraya oluşlar. E, kaçtın mı? Kaçtı ne? Kaçtı vallahi lan. Adam oyunu biliyor. Benim yapabileceğim bir şey yok. Bir tık hile gibi adam. Kazandık. Burada da mı aynı oyunu oynayacağız? Ben bildiğim hep farklı oyunlar. Aa, bu o değil. Bir dakika dur. Bu yakalama oyunu. Tamam tamam. Karıştırdım oyunları. Ama bu da güzel. Çok insanın yanında dolaşmayayım da. You are alone. Gelin oğlum buraya. O nasıl çıktı oraya? Oğlum işaretlemiyor muyum seni? Hı? Ha? Gelin buraya. Hop tamam. Level atlama şeyi gelme önüme. Tamam düşmedik. Bu da bir şey bence. Oha. O ne lan? Oha! Ben böyle bir şey bilmiyordum. Yakalayacağım seni, yakalayacağım. Ah! Hadi lan. Oo, orada takıldık, kötü oldu. Aha. Oh yeah! Oğlum şu yakalamayı kes. Çok iyiymiş bu oyun ya. Hı? Bak tam arada böyle. Hah? Haha! Çok iyi be. Bayağı sevdim oyunu ya. It's so over mı? Nasıl yani? Ben nasıl öldüm? Şimdi, şimdi. Bak hangi araba? Aldım bu arabayı. Oğlum bittiniz lan. Hadi üst üste yapma. Hah bak bak. Araba duramıyor, yerinde duramıyor. Zınk. Tamam. Burayı iyi atlattık. Bir de soldan bakmak lazım. Nerede dönüş var, nerede yok. Burada keskin. Çok iyi dönüyorum. Aa, ne kadar arkamda? Oğlum baya yakın biri. Oo, fren tutmadı. Bu araba oynanmış, ayarlarıyla oynanmış.
<laughs> Harekete bak. Geldi, yine geldi. Dışarı çıktım. Hayır. Hayır ya. Oğlum çok iyi gidiyordum ya. Eşek gibi aşağı atladım. Ee, Türkiye olarak bu maçı kazanamadım. Türkiye'yi temsil ettiğim halde bu maçı kazanamadım. Herkesten çok özür diliyorum. Jübilemi yapmak istiyorum çünkü gençlerin önünü açmak istiyorum. Destekleyen herkese çok teşekkürler. Peace out man. Oh yeah. Oh, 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 oh. Yeni oyunumuz. Bunu daha önce de oynamıştım ama bence eğlenceli yani. Bu oyunda olması lazım. Tamam. Oo, dünya. Hemen çizerim. Bak şimdi. Renkler nerede abici? Bir şöyle bir güzel. Güzel. Şöyle bir gölgesini verelim. Ondan sonra <laughs> şöyle. Öyle. Toprak rengi. Ağaç rengi. Durun lütfen durun. <laughs> Son otuz saniye geldim. Nasıl yapabilirim ya? Dünyanın gözü ve ağzı yok. Bir puan. Bu kadar basit. Biz burada gerçekçiliği göz önüne alıyoruz. Bak şimdi. Bu ne? Kendi dünyasını mı çizmek istedi? Çok mantıklı. Çok mantıklı. üç verilir. Oo. Güzel yapmış. Benden güzel yapmış yani. <laughs> Bu da güzel. Bu da güzel. Buna da aynı puan. İlkine de keşke bir dört puan verseydim ya. Ona biraz haksızlık gibi oldu ama yapacak bir şey yok. O an sinirli anıma. Oo, bunu kim yaptı böyle? beş puan veremiyoruz mu? beş puan vermek lazım buna. Ben diyeyim size yani. Arkadaşlar bence verin. Şuna bak, şu güzelliğe. Oo. Ama dünya demiş. Uzay demiş mi? Yıldız demiş mi? bir puan abi. Hadi iki puan yani. Başka yok. Olmaz yani, yok. And the winners are... Ya bu nasıl kazandı lan? İkisi de aynı almış. Benim yüzümden <laughs> kaybetti bu arada. <laughs> Ama özür diliyorum. Ama yani bak, dünya demiş. Dememiş mi? Ben ona bakarım. Gerisi ilgilendirmez beni. Dünyaya daha çok önem verseydin. Hot air balloon. Tamam. Yine siyahtan bir çizelim. Şöyle bir balon. İpler. Ondan sonra şöyle biraz koyu kırmızı bir... Koyu kırmızı falan değil. Beni kandırma. Abi. Olmadı. <laughs> Zaman yetmiyor. Hot air balloon demiş ya. Ben buna vermem. Açıkçası vermem yani. Vermemem lazım. Mantık güzel. İyi başlamış. Yapıyormuş. Yetişememiş. iki diyeyim hadi. Hot air balloon beş. Yo dört. Daha güzel olabilir. Daha güzel çıkabilir. beş veremiyoruz mu şuna ya? Şuna beş veremiyoruz mu ya? Bu ne ya? Ne iki? Bunun arkadaşları olabilir. Ben taklaya getireceğim onları. Arkadaşları çok verir. Öbürküsü kazanamaz. Ondan sonra olmaz yani. Adaletsiz. Şu nasıl dokuz puan alıyor? Ben kaç puan alıyorum belli değil yani. Kaçıncı oldum? Yok abim. Sanattan anlayan kimse yok burada. Bugünlük videomuz bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.